Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Babu temettü. Et-temettü efdalu minel ifrad indena. Hanefi mezhebine göre temettü ifraddan daha efdaldir. Temettü nedir? Ve temettü ala vecheyni. İki şekilde oluyor. İki ayrı cihet üzerine oluyor. İki çeşit oluyor. Mutemetti'un, bir mutemetti var, yesukul hediye. Yani önde söyle, önünde hediye götürüyor. Söyle hediye önünde hediye sürüyor, hediye. Yani hareme hediye bir dedik ya, hediye yani büyük deve de olur, sonra küçük başta olur. Ve mutemetti'un la yesukul hediye. Bir mutemetti var ki hediye beraberinde götürmüyor. Ve sıfetü temettu'i, temettü nasıl olur? Hacı temettü en yebtediye başlaması minel mikati, mikattan ta söyle o mikat sınırları var ya, mikat sınırından başlar ve yuhrime bi umretin. Ömre ihramını getirir. Yani hacca gidiyor. Yani planda hac var ama söyle arka planda hac var. Gayesi hacdır ama hacı bahsetmiyor. Orada işte temettü, yani faydalanmak istiyor. Yani ömreyi yapıp ondan sonra sivil elbiseler, yani ihramdan çıkmak istiyor yani. Biraz daha bunda bir rahatlık var yani. En yebtediye başlaması minel mikat, mikattan fe yuhrime ihram getirmesi bir ömretin, ömre ihramını ve yedhule Mekke, Mekke'ye girer fe yatufe laha. Bu adam ömre niyetini getirir. Sade ömre niyetini. Mekke'ye gider feyatufe tavaf eder laha ömre için ve yes'a ömre tavafını yapar yani 7 defa ve yes'a say Safa Merve arasında say yapar ve yahlik halk işte tam tıraş, kökten tıraş. Ev yukassir taksir eder söyle yani üstten kısaltır. Ve kad halle min umreti. Umresinden çözülmüş oluyor. Kad halle yani çözülmüş oluyor umreti. Ve yaktau telbiyete telbiyeyi keser lebbeyk Allahümme lebbeyk idâ ibteda bit tavafi. Tavafa başlar başlamaz. Yani yolda bol bol lebbeyk der ta Mekke'ye gider. Beytullah tavaf etti mi, tavafa başladı mı artık telbiye biter. Çünkü tavafın özel duaları var. Ve yukimu Mekke, o adam mesela işte tavaf yapar, say yapar, saçını tıraş eder, ihramdan çıkar, Mekke'de kalır halalen, halal olarak yani ihramlı değil. Helaldir yani artık serbest yani.
Çözülmüş. Ve idâ kâne yevmü terviye, terviye günü işte Arafat'tan bir gün önce. Yani Zilhicce'nin 8. günü. Arafa Zilhicce'nin 9. günü. Bayram günü Zilhicce'nin 10. günüdür. O ve idâ kâne yevmü terviye, terviye işte 8. gün oldu. Yani Arafat'tan bir gün önce, Arafat'tan bir gün. Ehrame, ihram getir bil hacci, hacdan minel mescid-i haramdan işte. Yani Mekke'de o yani otelinde veya evinde gusül eder, ihram hac niyetini getirir ve feale yapar ma fealehul hacul mufrid. Hacul mufrid nasıl yapıyordu? İşte o gece gidip Mina'da kalırlar. Ertesi gün Arafa günü Arafat'a çıkarlar. Akşama kadar vakfe duasını yaparlar. Arafat'ta mesela öğlenle ikindi birleştirirler. Ondan sonra akşam Müzdelife'ye inerler. Mesela akşamla yatsıyı birleştirirler. Tehir yaparlar. O gece Müzdelife'de kalırlar. O sabah erken namaz kılıp vakfe yapıp ondan sonra Mina'ya inerler. Ha, büyük şeytanı taşlarlar. O zaman ve feale yapar ma fealehul hacul mufrid. O ifrad, hacı ifrad yapan. Ve aleyh demu temettu. Bu demu temettu kanını vermesi lazımdır. Ve temettu yani bu işte orada demu şükrin ha. Şükür kanı yiyebilir yani ona yiyebilir. Yani şükür kanıdır. Yani elhamdülillah Allah-u Teala nasip etti. Yani ömresini de yaptı, hacını da yaptı. Fe in lem yecid, eğer kan bulama yani kurban bulamazsa, parası yoksa sâme selâsete eyyâmi fil hacci, 3 gün hacda oruç tutar ve seb'aten 7 günde izâ raca'a dönünce. Ve izâ erâdel mutemetti'u, mutemetti o temettü, hac temettü yapan bir insan isterse en yesûkel hediye, hediye önünde hediye katmak isterse, hediye yani bir hayvan, hareme bir hayvan hediye etmek istiyorsa ehreme, ihram niyetini getirir. Yani ömre niyetini getirir ve sâke hediye, ve hediyeni önüne katar, sürer. Fe izâ kânet bedeneten, eğer o hediyesi bedene yani bir deve ise kalledaha, onun boynuna takar bir mezade. İşte su tulumu. Yani su tulumundan bir parça keser, onun boynuna takar. Yani ne demek onun boynuna? Ev na'l veya bir çarık, mesela bir çarık gibi bir şey onun boynuna takar. Niye? Yani bu demek ki yani nişandır, nişan. Yani bu hayvan hediyedir yani ha. Ve eş'alel bedenete inde Ebi Yusuf ve Muhammed. O bedene, o deveyi yani bir alamet verir. Alamet ona koyar. Nedir? Ve alamet en yeşukke, yarar. Sinamaha örgüçünü, o tümsek devenin Söyle belindeki o tümsek var ya, yarar minel canibil eymen, sağ tarafından bir yarar, yani oradan kan gelsin. Yani işte bu mesela nedir? Mesela hediyedir. Bu mesela harama götürülen bir hediyedir. Canibil eymen sağ tarafından. Ve la yuş'ilu inde Ebi Hanife. Ebu Hanife'ye göre o yarayı yapmaz yani. Hayvan eziyet görmesin diye yaralamaz yani ha. Feyda dehale Mekke, Mekke'ye girince tafe bu adam, yani önüne kurban katmış götüren bir adam tavaf eder ve sa'a sa'i eder Safa Merva'sı ve lem yetehallel. Bu adam hacı temettü yapmış ama hediyeyle beraber gittiği için artık çözülmez. Yani ihramdan çıkamaz. Böyle hatta yuhrime bil hacci yevme terviye, ta ki hac ihramını bağlayıncaya kadar, terviye gününe kadar öyle ihramdan çıkamaz. O gün ne söyle hatta o gün artık ihram ve lem yetme hatta yenhara hediye ve zalike yevmun nahr. Yani ihramlıdır. O gün zaten hac niyetini de getirir. Evet. Lem yetehatta yöne bir hac, o gün zaten hac niyetini, yani velhasılı Kurban Bayramı günü kurbanı kestiği zaman tahallül eder, yani ihramdan çıkabilir yani. Ve in kaddemel ihrame kablehu caze ve aleyhi demun. İhram yapar kable yevmi terviye, yani hac ihramını. Hac ihramı terviye gününde yapar. Dedik terviye gününden önce yaparsa kaddemel ihrame kable yevmi terviye, yani o 8. günden evvel hac ihramını yaparsa caze, caizdir. Ve vecebe aleyh demun. O zaman söyle ve aleyh demun. Onun üzerine bir kan düşer. Temettü kema zükire. Ayrı bir kan düşer. Ayrı bir kan düşer. O getirdiği hayvan dışında. Ha. Ve izâ halaka yevmen, tabi temettü kanı düşer tabi. Temettü yaptı. Ve izâ halaka yevmen nahri, o kurban bayramı günü saç tıraşını yaptığı zaman fakat halle minel ihrameyn. O hem mesela hac ihramından hem ömre ihramından çözülmüş olur, açılmış olur. Ve leyse yoktur li ehli Mekke, Mekke ehline, ehli için, Mekke'de, evi Mekke'de olanlar için temettu'un ve la kiranun. Onlar için temettü ve kiran söz konusu olmaz. Ve innema lehumul ifradu khâseten. Onlar sadece haccı ifrad yaparlar. Evet, evet.
Yani onlar için temettü söz konusu. Yani istedikleri zaman ömre yaparlar. O hac zamanında da hacca girerler. Yani onlarınki temettü sayılmaz. Onlara böyle bir şey yoktur. Yani onlar hac-ı ifrad. Yani hac zamanında hac ihramına girerler. Tamam, o kadar yani. Hac-ı ifrad yaparlar. Onlar için temettü olmaz. Kıran olmaz. Ve izâ âdel mutemettu ile ehli ba'de firâgi minel umre ve lem yekun sâkal hediye batale temettuhu. Ade döndüğü zaman el mutemettu mesela mütemetti olan ile ehli. Yani mesela bak dedik Türkiye'den gitti. Mikata ömre niyetini getirdi. Ondan sonra önüne hediye katmamış. Gitti Mekke'de ömresini yaptı. Yani Beytullah tavafı yaptı, Safa Merve yaptı. Ondan sonra saçını kesti, tamam. O ehline yani tekrar memlekete geldi. İzâ âdel mutemettu temettü yapan ile ehli ba'de firâgı minel umre. Bak, ömreyi bitirdikten sonra tekrar memlekete geldi ve lem yekun sâkal hediye. Hediye götürmemişti. Batale temettü'ü. O zaman temettü batıl. Yani o hac artık o hac temettü denmez. Yani ehline geldiği için o ömre yaptı geldi, tamam. Bugün şimdi yeniden giderse, hac niyetini getirirse artık hac ifrad olur. Hac temettü olmuyor. وَمَنْ أَحْرَمَ بِالْعُمْرَةِ قَبْلَ أَشْهُرِ الْحَجِّ فَطَافَ لَا أَقَلَّ مِنْ أَرْبَعَةِ أَشْوَاطٍ. Bu söyle. ثُمَّ دَخَلَتْ أَشْهُرُ الْحَجِّ فَتَمَمَّ وَأَحْرَمَ بِهَا كَانَ مُتَمَتِّعًا. Bak. Men o kimse ahrame bil umre. Umre ihramına girdi. Kable eşhur hac, hac aylarından önce. Şevval, Zulkade, Zulhicce'den önce. Mesela Ramazan'da diyelim. Men ahrame bil umre kable eşhur fetafe la, umre için tavaf etti. Akalle min erbaati eşvat. 4 turdan daha az bir tavaf yaptı. Sümme dehalet eşhur hacı. Bir iki tavaf yaptı. Hac ayı girdi. Hac ayı Şevval. O zaman fetemmema, o ömresini tamamlar ve ahrame bil hacci, ondan sonra hac ihramına girer. Kâne mütemettiyan. Bu adam mütemetti olmuş olur. Yani Ramazan'da bir ömreye niyet etmişse o ömresini söyle bir kısmını yaptı, bir kısmını söyle hac ayı girdi. Yani kurban Ramazan bayramı günü, yani Şevval, şafak attı, daha o ömre tavafını bitirmemiş. Daha 4 şavt yapmadı. 4 şavt zaten çoğunluk, tavafın çoğunluğu 4.
7 şevttir. Çoğunluğu 4. Daha çoğunluğu yapmadan, kurtarmadan mesela Şevval günü yani bayram gününün şafakı attı. Bu adam artık hac mevsimine girdiği için hac mevsiminde ömre yapmak, işte hacdan ömre önce ömre yapmak bu temettü oluyor işte. Yok eğer zaten mesela Ramazan'da gitmiş, ömresini yapmış, bitirmiş. Ondan sonra Kurban Bayramı günü Ramazan Bayramı geldi, ömreye girmedi. Ta Kurban Bayramı'na kadar ömreye girmedi, ömre yapmadı. Kurban Bayramı'ndan işte önce, yani Arafat gününden önce hac ihramına girdi. O hac-ül ifraddır. Yani temettü ne zaman olur? Hac aylarında. Hac aylarında ömre yaparsa, o zaman ondan sonra da hac yaparsa temettü olur. Tamam. Ve in tafe li umreti kable eşhurul hac. Bak tavaf etmiş umresi için kable eşhurul hacci, hac aylarından önce erbaat eşvatin vesaire. 4 tur veya daha fazla. Hac ayları gelmeden evvel 4 tur veya daha fazla ömre yapmış. Sümme hacce min amihi zalike. O sene hac yaptı. Lem yekun mütemetti. Hac aylarından önce ömreyi kurtarmışsa, hac ayları geldikten sonra artık ömre yapmamışsa, hac yapmışsa o adam artık mütemetti değildir. Ve eşhurul hac, hac ayları nedir? Şevval ve Zulkade ve eşhur min zilhicce. İşte hac ayları budur. 2 ay 10 gün. Yani 70 gün. Ve in kaddemel ihrame bil hacci aleyha. Hac ihramını bu aylardan önce yaptı. Mesela Ramazan'da hac ihramına girdi. Caze ihramı. İhramı caizdir. Ve nakade haccen ve hac olarak bağlanır. Yani sahihdir. Artık çözemez. Çözemez. Ta Kurban Bayramı'na kadar ihramdan çıkamaz. Yani hac aylarından önce yani hac niyetini getirirse ihramda kalır ta hacca kadar. Artık nasıl olur bilmiyorum. Yani saçları, tırnakları ihramdan çıkamaz yani. Ondan sonra ve izâ hâdetil mer'atu indel ihram. Bir kadın ihram işte hac ve ömre niyetine getirince hayızlıdır olur ya. Adetli kadın adetlidir. Yani ihram yani hac ve ömre niyetine mesela niyetini getirdiği zaman hayızlıdır. İhteselet, gusül eder yine. Yani gerçi hayızlıdır yani namaz kılamaz, değil mi? Kur'an okuyamaz ama yine gusül eder. Ve ahramet Niyet getirir yani. Hac ve umre ihramına girebilir. Ve sanaat yapar kema yesna'ul hacu. Hacı nasıl yapıyorsa öyle işte Arafat'tır, Müzdelife'dir, vakfedir, şeytan taşlamadır. Hepsini yapar. Gayre enna bir şey var. Enna hayızlı kadın la tetufu bil beyt. Beytullah tavaf yapamaz hatta teture hayızından temiz oluncaya kadar. Hatta teture yani Mescid-i Haram'a giremez yani. Mescid-i Haram'a giremez. Ve in hadet kadın hayza girdi ba'del vukufi ve tavaf-ı ziyare. Vakfasını, Arafat vakfasını yaptı. Tavaf-ı ziyaret de yaptı. Ondan sonra hayza gitti, girdi. İnsarafet min Mekke. Mekke'den döner ve la şey aleyha. Hiçbir şey onun üzerine lazım değil. Terki tavaf-ı sadır. Yani tavaf-ı veda. Veda tavafını terk ettiği için ona bir şey gerekmez yani. Onlar olsun, yolu açık olsun. Ve hacını yaptı yani. Arafat vakfasını durdu. Tavaf-ı ziyaret yaptı. Tamam artık. Tavaf-ı veda yapamadı. Yani hayza girdi. Tavaf-ı veda yapamadı. O döner evine, memleketine gelir. Böyle şey yani kan man hiçbir şey ceza ona düşmez. Evet. Ama işte tavaf-ı ziyare o yani Arafat'tan sonra o tavaf rükün olan tavaf-ı ziyare onu mutlaka yapması lazım. Yapmadan dönerse hacı olmuyor yani. Hacı eksik kalıyor yani. Yani onu mecburen mutlaka mesela yapması lazım. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.